Süreç şu şekilde: 2010 yılından beri SG Yediemin Otoparkı'nı kurmuşuz ve o 2010'dan beri faaliyet gösteriyoruz. Diyarbakır şehir merkezinden genelde çektiğimiz araçları getiriyoruz. Ara sıra bölge trafiği, jandarmada, asayiş ekipleri, kolluk kuvvetlerinden bize gelen telefonlara istinaden biz araçları otoparkımıza muhafaza altına alıyoruz. Şu anda bizim SG Yediemin Otoparkı'ndan bulunan ortalama motosikletlerle beraber 1000'e yakın bir araç var. Yalnız Diyarbakır il genelinde 8 tane Yediemin Otoparkı var. 5 tanesi 2010 yılından beri daha önce de kurulan otoparklar, daha sonra da 3 tane kurulan otoparklar. O otoparklarda sonradan kurulan 3 tane otoparktan fazla araç olmamakla beraber yaklaşık 6000'e yakın bir araç Diyarbakır'da Yediemin otoparklarda bulunmaktadır. Şimdi şu şekil: Karayolları Trafik Kanunu'nun 2918 sayılı ek 14. maddeyi istinaden eğer bir araç yediemin olarak muhafaza altına aldığı zaman o aracın 180 gün, yani 6 ay içerisinde sahipleri tarafından o araç alınmadıysa Çevre ve Şehircilik İl Müdürü, Milli Emlak Şube Müdürlükleri tarafından o aracın satılması gerekiyor. Ne yazık ki uzun zamandan beri Milli Emlak Müdürlükleri konuyla ilgili hiç alakadar olmuyor. Başta bir araç çekildiği zaman eğer araç hacizli ise kolluk kuvvetleri tarafından, yani bu trafik olabilir, jandarma olabilir, en geç 3 gün içerisinde en yakın icra dairesine bildirmek gerekiyor. Tabii ki sürekli trafikle beraber çalıştığımızdan dolayı trafik eksiksiz bir şekilde işlemini ve görevini yerine getiriyor. İcra birimleri de tabii ki çok yoğun bir yoğunluk var. Onlar da eskiden, yani eskiye nazaran biraz daha iyi çalışıyor. Yalnız bu konuda en fazla mağduriyet yaratan Çevre Şehircilik Müdürlükleri, işte Milli Emlak Şube Müdürlükleridir. O konuyla ilgili kesinlikle herkesi mağdur ediyor. Ben işte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bir iki kere dilekçe yazdım. Bu araçların satışıyla ilgili bana gelen cevap şu: FETÖ soruşturmalarından dolayı işte Yoğunluğumuz var, eleman bulamıyoruz ve şu anda bir şey de yapamıyoruz. En son Çevre ve Şehir İl Müdürü ile görüştüm. İşte Ankara makine kimya ile ilgili yazışmalar, yok trafikteki yazışmalar, yani herkes kendisine göre bir bahane uydurarak yani herkes kendini haklı görüyor ama kimse de işini doğru dürüst yapmıyor. En son dün değil ertesi gün Diyarbakır Valiliğine de bir dilekçe yazdık. Mağduriyetlerimizin giderilmesini talep ettim. Tabii ki bu araçlar çekildiği zaman var ya, 10 yıldan beri duran araçlar var, motosikletler var, kamyonlar var, minibüsler var, müdübüsler var, var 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 var, saymakla bitmiyor. Şimdi adamın aracı çektiği esnada değeri 100 bin lirayken bugün hurdaya dönmüş, o aracın ederi 10 lira, adamın borcu 500 liraya çıkmış. Herkes mağdur, alacaklı mağdur, borçlu mağdur. Yani bu mağduriyetin giderilmesi kimin elinde? Milli emlakın elinde. Milli emlak yani en ufak bir kıpırdatma yaparsa, hareket ederse bu mağduriyet gider. Onun dışında tabii ki burada duran araçlar en ciddi bir şekilde de bizi mağdur ediyor. Şu anda benim 6 tane çalışanım var. 6'sı da SGK'sını yatırıyorum. İş yok ve şu anda neredeyse hacizlik duruma düşmek üzereyiz. Yani şu anda bu araçlar satıldığı takdirde rahat bir nefes de almış oluruz. Bu bir milli servettir. Milli servetin çürümesinden de gönlümüz razı değil. Yetkililerden ricamız bu. Yazıktır. Milli servet çürümesin. Devlet memuru arkadaşlarımız devletten maaşını alıyor. Herkes görevini yapsın. Herkes görevini yaptığı zaman eminim ki kimse mağdur olmaz. Devletin kasasına da ciddi bir para girer. Herkes çalışsın. Herkesi göreve davet ediyoruz.